Merhaba arkadaşlar, bugün e, sizlerle Native Terrain olan, yani her şeye dönüşüp araba spamlayabilip rapor, e, report edebildiğimiz e, modu göstereceğim arkadaşlar. Ama daha doğrusu mod gibi bir şey bu. Arkadaşlar F dörde bastım, açılıyor. sekiz ile yukarı gidiyor. iki ile aşağı iniyor arkadaşlar. dört ve dört ile sola sağa, altı ise de sağa gidiyor arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar player'a bastıkta bak bastı mı skin diyoruz. Buradan istediğimiz e, hayvana veya insana e, dönüşebiliyoruz. Mesela arkadaşlar ben size şöyle hemen bir tane örnek olarak göstereceğim. Güzel bir şey arıyorum. Yani fark etmez ya. Şuna dönüştük mesela, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan e, dönüşebiliyoruz. Galiba polise falan da dönüşebiliyoruz ama evet, şuna dönüşmek, evet, bu kötü ya. Buradan arkadaşlar istediğimize e, dönüşebiliyoruz. Dedim aynen, bak kup polis olması lazım. Aynen. Buradan e, polis olabiliyoruz arkadaşlar. Polis falan. Yani fark etmiyor. Ee, başka neler yapabiliriz diye sorarsanız arkadaşlar, başka olarak da teleport edilebiliyoruz. İşte reset skin'i, skin'i resetliyoruz. Wanted, evet, bu wanted aranma olması lazım. Bunlar da süper zıplama falan. Bunlara şu anlık gerek yok. Bunu da ilk diğer videomuzda yapacağız. Bu arada arkadaşlar sizden bu videodan yirmi beş otuz like bekliyorum arkadaşlar, lütfen. İkinci videoda sizin yorumlarınıza, isteğinize göre e, bir video çekeceğim artık. Arkadaşlar V H bölümünden de e, araba spam edebiliyoruz. Mesela Titan'ı ben etmiştim. <laughs> Öldüm, az önce videoya girmiştim. E, Jet'te hepsini e, Frogger neydi hatırlamıyorum ama buradaki bütün hepsini e, spamlayabiliyoruz. E, mesela ben buradan bir tane hemen e, hızlı bir araba bulayım. Neydi? E, güzel hızlı bir araba. Hızlı bir araba. Mesela polis car diyor ama aa, aynen. Aynen. Aynen öyle. Buradan polis car diyorum, bakın. Polis arabalarında olan polis arabaları geliyor. Mesela F I B arabası galiba bu. Normal polis deyince normal bu dandik polis arabası geliyor. Polis üçte de bu geliyor. E, polis Old birde evet. Oyuna galiba ilk başladığımız Polis Old iki. <laughs> O karlı arabalar geliyor arkadaşlar. Ama ben e, polis değil de polis ikiyi kullanayım ben.
Evet arkadaşlar, polis iki de böyle gördüğünüz gibi buradan e, yani şeye bastım arkadaşlar ve işe car dedim, karı yani arabamız geliyor, istediğiniz arabalar var. Bu Speed Boost dediği galiba Strong Wheels'dan, Strong Wheels dediği güçlü tekeri, patlamayan tekerlekler olması lazım. Speed Boost dediği hızlı şey olabilir. Evet, neyse, bir arabamıza binelim. Gördüğünüz gibi biz böyleyiz. Bu da F I B arabası olması lazım. Niye vurdun o arabaya şimdi? Hemen radyoyu kapatmam lazım. Aa, şansa bak lan. Radyo yok. Aynen, radyo yok. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi arabamız farları yaktığımda böyle bu şekil. E, şey edebiliyoruz arkadaşlar. Arabamızı buraya spamlayabiliyoruz. Arkadaşlar ikinci özellik F dört diyoruz. Ve diyoruz. Buradan Paint the Car var. Yani rastgele random olarak bize renk veriyor. Normalde bu arabaların biz renklerini Los Santos Custom'a gitsek değiştiremiyoruz arkadaşlar. Buradan böyle random renkler geliyor. Mesela biz bunu yapalım. Fix'i çözemedim arkadaşlar. Bunları da pek çözemedim. Şunu bir şey diyeceğim ben, merak ettim arkadaşlar. Bu arabanın hızı mı acaba bilmiyorum. Galiba öyle bir şey arkadaşlar. Arabanın hızıyla alakalı bir şey olabilir arkadaşlar. Evet, şu şekil arabamızın farlarını yakalım. Arabamızdan bir inelim. Evet arkadaşlar, F dörde tekrar bastım. Buradan World deyince arkadaşlar, ha, yanlış oldu. World deyince arkadaşlar Random Cops diyor da bunlar galiba arkadaşlar Random Cops polis olması lazım. Ee, Garbage Trucks dediği bunları bilmiyorum ama yani World'de öyle şey var. Time dedim arkadaşlar, zamanı değiştirebiliyoruz. Mesela bunu off'taydı bu. Buradan arkadaşlar işte gece falan yapamıyoruz çünkü bu zaman aşımına göre. Mesela bakın saat beş şu an, dört, üç. Evet, bir iyi arkadaşlar. Ee, weather dediğimizde zaman arkadaşlar mesela foggy, e, rainy, rain olsun, yağmurlu, clearing, temiz hava, natural olsun. Aynen, natural iyi arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar wind, wind'i bilmiyorum, set printing bunları da bilmiyorum. Ee, bu değildi ya, natural iyiydi. Snowy karlı arkadaşlar. Pek tercih etmiyorum. Güzel değil. Ee, müzik dediğini de ben yine next radio track Bunu da anlayamadım ama arkadaşlar. Evet. E, map'ı açıyor arkadaşlar. Şu sol aşağıdaki map bölümünü açıyor arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, Native Trainer böyle. Yani çok güzel bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu arabanın rengini değiştirdim. Oha! <laughs> Böyle arkadaşlar. E, kanı çıktı arabaya adamın. Mesela son, size son bir örnek olarak da şunu göstereyim. Lan kapat. Ee, F dörde yine basıyorum arkadaşlar. Waze deyince car spamming diyorum. Police car ikide miydi o? Yok, Police car üç demek ki. Hangisi ya o? Çözemedim ya hangisi? Evet, olmadı arkadaşlar. Aa, buraya spam ediyor arabayı. Evet. İkinci olarak spam ediliyor arkadaşlar. Arabayla galiba rengiyle falan oynayınca arabayı spam ediyor arkadaşlar. Pony dedim. Oo, arabalar gelmiş buraya. Demek ki böyle de oluyor arkadaşlar. Ben bunu mesela bilmiyordum. Öğrenmiş oldum arkadaşlar. Dayı vurmayaydın iyiydi la. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ya dayı bir git ya. F dört diyorum. Buradan F bir, yani F bir demişim, beşe basıyorum. Ee, Paint'i random diyor. Bunda burası değişiyormuş arkadaşlar. Mesela ben bunu kırmızı gelirse iyi olur. Kırmızı kırmızı. Yani neyse. Bu renk kalsın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu arabanın normalde rengini değiştiremezdim. Ama rengini değiştirebildim arkadaşlar. Size bunu açık havada da göstermek istiyorum. Şöyle smoke değil de. Dediğim gibi arkadaşlar, çok e, basit bir şekilde yapılabiliyor. Bakın saat yedi, altı, beş. Oo, oo, çok şey oldu aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu arabanın rengini değiştirebiliyorsunuz. Siz Los Santos Custom'a gitseniz bu arabayı almıyorlar arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Yani sırf bu polis arabası içinde önemli değil arkadaşlar. Bakın diğer arabalar içinde oluyor arkadaşlar. Mesela spamming car dedim. Buradan arkadaşlar Mesa hangi arabaydı ya? Ya yani binelim şu arabaya mesela. Bu araba da olur. Ya bir git ya dayı. Bu Mesa galiba askeriyenin de arkadaşlar. Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar radyomuzu hemen kapatalım. F dörde basıyorum arkadaşlar. Ee, yine V istiyorum. Buradan hemen aşağıya basıyorum ve size yani böyle spamlıyor renkleri. Değişik renkler var. Fix'i çözemedim. Bunları en yakın ne zaman çözerim o zaman size söyleyeceğim arkadaşlar. Bunlar eğer arkadaşlar dediğim gibi e, aşağıda siz belirtin. Yani serbest de dolaşabilirim. Uçaklara da e, oyundaki uçaklara da bakabilirim arkadaşlar. Siz bunu benden aşağıdaki yorumları yazın arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar on beş veya yirmi like sizden bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı yazın. Ona göre arkadaşlar uçak da tanıtabilirim. Araba da yapabilirim. Serbest de dolaşabiliriz. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.